Dünyanın değişik ülkelerinde Afganistan'dır, Libya'dır, işte diğer ülkelerde tatbikatlara da gittik. Romanya, Bulgaristan vesaire. Fakat oradaki çalışmalar bir ülkenin temsilcisi olarak gitmeniz, akabinde bir dost ülkeye canı gönülden yardım etmeniz önemli. Gerekli verimliliği sağlamadan Japonya'dan dönmeyin talimatı vermişti. Yani biz Japonya'da bazı ülkeler çok çabuk dönüş yapıyorlardı. Belki bir gün kalıyorlardı. Sabah görüyorduk ekipler gelmiş, öğleden sonra ayrılıyordular. Fakat bizler ilk giden ekip ve en son ayrılan ekip Japonya'dan olduk. Onun için bir dost ülkeye elimizden gelen bütün çabayı göstermiştik efendim. Yani o uçakta bile o Japon halkının yardıma giderken bize gösterdiği sevgi anlatılmaz bir duygu. Ayrıca yollarda bazen araçlarımızı durduruyordular, sevgi gösterileri yapıyorlardı. Bu bizim çalışmamızı daha da etkiliyordu. Çünkü bir dost ülkeye, bir kardeş ülkeye yıllardır beraber doğal afetlerde acıyı beraber paylaştığımız bir ülkeye yardım etmek bizim için bir onurdu. Devletimiz adına gitmiştik, devletimizi temsil ediyorduk. Biz çok mutlu olmuştuk efendim.
日本国天皇はトルコ国人ヤルチュン・ムムジュに旭日小綬章を贈与する。皇居において授与をさせる。令和6年11月3日。
Ayrıca çok güzel Türk ekibi olarak bir imaj bırakmıştır. Türk ekibi arasın, ondan sonra iş makinalarını sokalım türünde bir imaj oluşmuş. Bu bizim için çok değerliydi.
Çünkü biz alanı aradıktan sonra iş makineleri giriyordu. Çünkü bize öyle bir güven oluşturmuştuk. Bu bizim için unutulmaz bir anıydı efendim. Bu iki ülke arasındaki kardeşlik, dostluk inşallah sonsuza kadar devam eder. Çünkü bu doğal afetler iki ülkenin kaderi. Bu iki ülke doğal afetlerde de örneğin Van depreminde Sayın Miyazaki de bize yardıma gelirken orada Van'daki otelde vefat etmişti. Bu kurtarma faaliyetine bizzat ben de katılmıştım ekibimle beraber. Bu dostluk devam ediyor. İnşallah sonsuza kadar da devam eder.